İmam-ı Şarani Rahimallahu Teala'nın <clears throat> üstadı Aliyyül Havas Kuddise Sirru buyuruyor ki, ezan okunduğu halde, ezan okunduğu halde mesela evde cemaat yapma ihtimali var. Evde birkaç kişi var. Gitmeyelim camiye, evde kılalım deniyorsa bu hal uygun bir hal değil diyor. Bu münasip bir hal değil diyor. Evdeki bütün cemaatin hurra camiye gitmesi gerekir diyor. İmam-ı Şarani Rahimeullah buyuruyor ki, benim Muhammed İbni İnan isminde bir üstadım vardı diyor. Bu diyor camiye cemaata sürünerek giderdi diyor. Bir keresinde diyor ön safta yerini aldı diyor e, ve netice iftitah tekbiriyle namaza girdi. Namazdayken felç geldi diyor. Belden aşağısı gitti diyor. Ve neticede belden yukarısıyla e, Cenab-ı Hak bir takat verdi, durdu ve imamla namazı e, bitirdi. Sonunda camiye uzattı konu. Üst tarafı da efendim e, namazdan sonra bitti, komple felç oldu. O şekilde vefat buyurdu diyor. Onun için camiye devamda kusurlarımız çok. Allahu Teala kusurları görüp gereğini telafi etmeye bizleri muvaffak eylesin. Hele, hele, hele birinci safta saf tutmanın nedenli değer ve kıymeti olduğunu bilseniz, birinci saftan yer kapmak için kavga edersiniz buyuruyor kitaplar. O kadar efendim bu işin fazileti vardır. Selefi salihinden birisi yirmi yedi sene, yirmi yedi sene, yirmi yedi sene birinci safta namaz kıldım diyor. Bir kere de yetişemedim diyor. Birinci saf dolmuştu, yer bulamadım. İkinci safta yer tuttum diyor ve yüreğime diyor bir korku düştü. yirmi yedi sene birinci safta namaz kılan ben, aha bu sefer arkaya düştüm ve ben yirmi yedi senelik namazımı iade ettim diyor. Bakın bu fetva değildir bu. Bu işin takva boyutudur. Bazen burada işte zaman zaman kardeşlerimiz işte bendeniz vesaire bazı e, ağır ama yapılamayacakmış gibi bazı şeyleri söylüyoruz. Cemaat, biz emanetçiyiz, kusura bakmayın. Bunları söylerken biz dört dörtlüküz, biz şöyleyiz, biz böyleyiz demek istemiyoruz. Ama affedersiniz ama hoca papaz değil, hoca haham değil. Dinde iskonto yapmak, dine zam yapmak yetkisi bize verilmedi. Yapabildiğimiz peki en fazla bir nakildir, onu da beceremiyoruz. Neticede peki konuşulanlardan hepimiz mesulüz. Hepimiz mesulüz. Hepimiz mesulüz. Geçenlerde burada ağır, hakikaten yani çok yüklü mesaj ifade eden bazı cümleler söylendi. E bazı kardeşlerimiz bundan güceniyor gibi. E, tarikat dersini bırakıyor adam. Niye tarikat dersini bırakıyorsun? Ya diyor hoca diyor öyle şeyler söyledi ki diyor bu böyle yapılmaz, bu iş benim işim değil diyor, bırakıyor. Peki İmam Rabbani Kuddise Sirruhu birinci ciltte ne diyor biliyor musunuz? Öyle şeyler var ki, öyle şeyler var ki ben bunları diyor size anlatsam var ya, anlatsam var ya, hiçbiriniz tarikat dersi yapmazsınız, bundan korkuyorum diyor. Bu yolda ne kadar güzellikler var, ben size bunları bir bir anlatmak istiyorum ama hemen diyor dudak bükersiniz, yani o anlama geliyor, hemen darılırsınız, bu tarikat işi benim işim değildir, bu çok ağır bir şey, hadi bana eyvallah dersiniz diyor. E söylemese, söylesem siz darılıyorsunuz. E söylemesem hakkı batıla karıştırıyorsunuz. Ben ne yapayım diyor peki. Ne anlıyorsun sen bundan şimdi? Kimse bir dersi dinledikten sonra kendi başına karar vermesin. Kendi başına karar vermesin. Kendi başına karar vermesin. Nefis seni zaten bir yalnız yakalamasın. Yakaladığı an işini bitirebilir. Allah göstermesin. Peki şu söze, şu, şu söze ne diyorsunuz? Hadâik-ı Vardiye'de Şah Nakşibend Kuddise Sirru'dan naklen buyuruluyor ki, Şah Nakşibend buyuruyor ki, Ali himmet olun evlatlarım, Ali himmet olun, benim boynuma basın, benim sırtıma basın, daha yüksek makamlara uruc edin. Ali himmet olmayan, Ali himmet olmayan müritlere hakkımı helal etmiyorum diyor. Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Ben bunu söylemeyeceğim şimdi, öyle mi? Peki benim akıbetim ne olacak?